Evet arkadaşlar, Galatasaray'ımızın Kemerburgaz tesisleri yanındaki hemen çiftlik ve mandıra olarak bildiğiniz, daha önce çekimlerde gördüğünüz alan tahliye edilmiş ve oradaki barınaklar, yazlık bina falan hepsi yıkılmış. Daha önce açıklama yapılmıştı. Galatasaray taraftarı için ormanlık alan düzenlenecekti. Orada Galatasaraylı İş Adamları Derneği üstleniyor masraflarını falan. O işlemler başlamış. Bugün biraz görüntüleri çektik. Gelin hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, Galatasaray Kemerburgaz tesislerindeyiz. Evet, bu gör, burada görmüş olduğunuz çiftlik arkadaşlar. Mandıra, çiftlik ne derseniz adına tahliye edilmiş arkadaşlar. Buraya Galatasaray Ormanı yapılacaktı biliyorsunuz. İnşaatlar yıkılmış, tahliyeler yapılmış, ahırlar yıkılmış. Buraya da bir elektrik direği dikilmiş. Evet, Galatasaray Ormanı buraya yapılacak. Buradan itibaren tesisin etrafını çevirecek şekilde çiftliğin olduğu yer Galatasaray Ormanı olacak. Çalışmalar yıkım aşamasında şu anda.